Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft oynuyoruz. Yanımda Ahmet Dilen ve Mehmet var.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bugün bugünkü ama, ama amacımız Osmanlı İmparatorluğu'nu kurmak.
Ama o yüzden odun toplamaya başlıyorum.
Ben de evimizi yaptım. Şöyle arkaya tarlayı kuralım. Ben şu bende var bayağı.
Çit lazım tarla için.
Memes.
Efendim.
Birisi madene inebilir mi?
Ben inebilirim.
Ben inemem.
Ya elmas bulması için.
Ben inemem. Ha. Kim inebilir?
Ben inerim.
Ben de inemem.
Benim, benim işim var. Benim, benim de işim var.
Emir sen inebilirsin. Ne?
Oğlum herkesin işi var.
Be- benim eli benim en çok var.
Ben de evimizi yapıyorum. Bayağı çit yaptım.
Ben de odun to ben de odun topluyorum.
Ben bayağı uzun çit yaptım Emir abi. Biraz daha geniş genişleteceğiz burayı.
Daha hızlı kazan bir, bir şey yok.
Arkadaşlar biraz ses geliyorsa özür dilerim.
Ve arkadaşın kardeşi bağırıyordu.
Evet.
Evet, bakır buldum, almayacağım.
Harbiden abi.
Bir işe yarar.
Sadece süs.
Tarla mı yapacağız buraya?
Evet. Hem de çiftlik yap, çiftlikte yapalım.
Ben tarla çapa alıp geliyorum.
Ne zaman yatak yapacağız Emir?
Ne oldu?
Birisi yatak yapsın.
En çiftleştirelim onu, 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 ondan sonra yatağa başlayalım.
Hemen çapa yapayım o zaman. otuz bir tane oldu.
Uğurlu sayın ben.
Ama senin Ahmet Eren, senin taş var mı?
on iste, on bir istek var.
Oo, bayağı kazmışsın.
İki tane lazım bana.
Elleme. Ne?
İki tane lazım.
Ne?
Taş.
İstek mi?
İki, iki tane bildim.
altmış dört mü? Ha, getir gel o zaman.
Tek.
kırk ikiden alalım.
Arkadaşlar bende meşale var mıydı? Yok, varmış.
Ay altmış iki tane attım.
Geliyorum Ahmet. Geldim.
Emir bura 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 buraları şey yapalım, ışıklandıralım da zombiler doğmaz.
Evet.
Nereler?
Buralar.
Ben at yap.
Yapmana gerek yok, ben ışıklandırıyorum.
Emir. Emir.
Ne oldu?
Sen bana yardım edebilir misin?
Ben şimdi tarla yapacağız da. Onun için şey yapacağım.
Tamam. En son yapsın o zaman.
Kova yap, kova.
Birisi bana yardım etsin.
Demir sende galiba.
Tamam, at, ata, şey yok mu sandıkta?
Arkadaşlar bugün ya, yarın arkadaşın kardeşinin doğum günü, kar, arka, ay, abisi çok sevinçli.
Yo yo yorumlara iyi, iyi ki doğdun yazar mısınız?
Adını kendiniz yoruma yazın.
Biraz tahmin edin.
Demirler kimde?
Ben de.
Niye bana kova yap diyorsun ya?
Bana biri yardım etsin.
<laughs> İyi. Ben yaptırmadım.
Ben mi yaptım?
Hayır. Kendisi yaptı.
Emir. Emir.
Ne oldu?
Şöyle genişletten hiç.
Ben şimdi yukarı çıkacağım.
Açacağım.
Yukarı çıkmak için merdiven oluştur.
Nere?
Şu bulduğumuz yer, benim bulduğum yer var.
Bu madene mi?
Arkadaşlar kulenin, ay, imparatorluk yeri bitin part ikide tekrar iz, izleyin. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bugün part
Bildirimleri de açın.
Bugün part biri çekiyoruz.
Arkadaşlar
Part ikide daha çok Part ikide daha çok içerik atacağız.
Evet, demir verir misin?
Ar arkadaşlar sence Ronaldo mu Messi mi? Yorumlara yazın. Tartışalım.
Ama demir alamıyor.
Niye?
Envanterinde yer yok.
Var.
Hani?
Bak.
Or orası hatalı bak. Bir tane bir şey at.
Hı.
Çakılı atabilirsin. Tohum atma.
Sen al bana ne?
Ver tohumumu.
Al tohumunu.
on sekiz tane tohumumuz oldu.
Ben daha top.
Ben şu küreği sandığa koyuyorum.
Topla. Ya benim.
Oğlum biriniz bana yardım etsin. Valla çok.
Emir yardım et. Ben ben evi yapıyorum hala.
Ben kova yapacağım şimdi.
Sana hiç kimse yardım edemezmiş.
Arkadaşlar her şey, her şey için özür dileriz.
Ben şu, ben şu kürekleri almam lazım.
Kardeşimin sesi geliyor.
Ben evet ben su bulup geleceğim o zaman.
Tamam. Hayır, şu şey de var doğduğumuz yerde.
Tamam geleceğim işte.
Bayağı kova yaptın değil mi?
Bir tane yaptım.
Lan oğlum bir sürü yap.
Oğlum iki tane, iki tane getirsem yeter zaten. Sınırsız su yaparız.
Aa, doğru. Sen oraya git, ben seni ışınlayayım.
Işınla beni İskati.
Ne?
Işınla beni İskati. Geldim İskati.
Gelmesin.
Ha, ben bunları niye koyacağım? Ortaya koyayım. Bir tane koydum.
Şimdi git bir daha.
Evet arkadaşlar, yorumlara hangi tak takımlısınız yazın.
Emir güzel olmuş.
Şu an su almaya geldim, bakmadım içeri.
Vallahi çok güzel yapıyorsun abi.
Bence güzel oluyor.
Arkadaşlar mm, mm diye ses geldiği için özür dileriz.
Çünkü arkadaşının kardeşinin
Benim kar kar sesi.
Geldi.
Bir şey diyeceğim. Birazdan elmas almak için madene inelim.
Neyse.
ben inemem.
Ben yenerim. İşim bitsin de.
Emir ikimiz inelim.
Tamam.
Ahmet Eren yukarıda dursun.
Hayır, biri bana yardım etsin.
Hayır yok. Ahmet Eren biz biz Emirleyelim, sen yukarıda dur. Madene indikten sonra ışınlandırırsan.
Arkadaşlar biraz ses geliyorsa kusurumuza bakmayın.
Arkadaşlar Mojak bizi korkutmaya çalışıyor. Emir gel gel hadi madene inek.
Bekle geliyor. Beni bekle.
Bak elmas bulun ilk baş bana kal kazma yap.
Oğlum kazma yapacağız.
Bekle orada bir.
Büyü masası yapalım.
Orada bir dur. Orada bir dur.
Harbi lan harbi.
Orada bir dur.
Ama obsidian.
Al bunu.
Ya Allah.
Hadi.
Kafana böyle kürek girsin. Emir nereye gidiyor?
<laughs> Boş olmuş.
Gel lan. Emir gel.
Demeyeceğim.
Bak atlama üstüme sakın.
Diyeceğim. Kenardan kazıyorum ben.
Tamam atla.
Bu ne oldu?
Atladı.
Kaz kaz. Sen meşale koyarak git. Bende meşale çok az var. Eşit kazıyoruz. Aha ön, öne geçtim. Meşale koy. Anam su var.
Anam su var.
Niye her şeyde anam diyoruz?
Evet, şurada bir boşluk var sanki.
Nerede?
Şurada.
Durun. Dur Emir, dur Emir. Oraya çık ha. Oraya çık çık çık. Am Emir gel. Lan oğlum.
Lan bana ne?
Bak öleyim demeyin.
Gel yanıma.
Ben kazıyorum vallahi var.
Envanter koru var mı?
Var. Dur.
Ahmet, Mehmet çekil bir orada. Kapattın mı burayı şu suyu?
Çekil gel.
Lan gelebilsek.
Dur.
Kapat suyu.
Dur. Bak sen girme.
Akşam oldu ya Mehmet. Yaratıklar gelecek.
Gelsin gelsin.
Gel Emir bize böyle kazak var.
Bize bana yardım edin.
Allah yine su çıktı. Mehmet kaldım burada.
Dur lan.
Mehmet kaldım burada.
Ne yapayım? Gel tut elimden.
Nasıl diyeyim oğlum?
Tut elimden. Aa! Balık mıyız biz ya? Zıpla.
Ahmet tek sen kaldın.
Bak dur.
Niye?
Bizi kurtarman lazım.
Bana ne oğlum bana? Ben ne yapayım?
Ha.
Ha? Ben ışınlandım bura.
Nerede? Ne oluyor lan?
Mehmet'in yanına.
Ben de ışınlandım.
Sen ışınlandın.
Abi. Ben mi ışınlandım yanıma bak be.
Ben. Arkadaşlar biraz ses geliyorsa kusurumuza bakmayın.
Hadi ya.
Ben, ben gidiyorum şu taraftan madene.
Gel Emir bak şöyle maden açalım, dur orada.
Gidiyorum ben.
Bak bak buradan mı kazmıştık biz?
Ha.
O zaman gel bir dur bir.
Mehmet.
Bak sen de yandan gel. Sakın üstüme atlama yoksa çıkışırız.
Şuralarda kazalım.
Emir meşale.
Meşale bende yok ki.
Bende de beş tane ke.
Bende altmış iki tane var.
Atsana.
Bende yok ki.
Ne yapacaksın?
Ben de, benim envanterde yer yok ki.
Koyacağız, maden iniyoruz ya. Madenin göreyim.
Al bunu ki.
Elma ne alaka? Dur ya bari yiyeyim. Elma yok oldu. Meşale at meşale, karanlık oldu biraz.
Atmıyor.
Ya oğlum.
Tamam atıyorum bekle.
Mehmet.
Hı. Meşale at.
Şu madeni kapatak ya.
Kapat.
E şöyle kapıyı kapat.
Kapıyı atsana oğlum.
E şöyle.
Oğlum bu ne?
<laughs> Atacağım meşale ben.
Orkid ne?
Ya Mehmet.
Al.
Ha şükür doğru düzgün bir şey atmaya akıl etti.
Bakır çıktı. Demir.
Hani? Mamam.
Ben de geleceğim madene.
Allah Mehmet. Altın niye kazdın?
Çekil.
Sen çekil lan.
Artık ben de geleceğim.
Sen çekil. Sen gelme, nasıl yukarı çıkacağız?
E birisi duracak burada.
Tamam ben, ben gidiyorum, dur ışınlanma.
Hayır Mehmet dur. Ben şu, gel o zaman Mehmet.
Sen Emir'in yanına in.
Sen şunları bak. Şunu, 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 şunu.
Envanterde yer mi var ya? Neler atabilirim? Bunu atabilirim. Bunu atabilirim.
Mehmet.
Hı.
Bak sen bak bak bana bak.
Hı.
Şu sandığa elleşmeyeceğim. Şu sandığa elleşirsen küserim.
Tamam. Tamam.
Emir nerede?
Demir topluyorum ben.
Oradaki sandıkta ne var ki? Çok merak ettim.
Öldü.
on bir stack şey var. Ahmet, külüm burada.
Abi de çok merak ettim. Ne var bu sandıkta?
on bir ta o stack.
Bak ona. On,
Vallahi Emir açtı.
on o şey var. Taştı. Ya Emir'in yüzünden öldü. Selamünaleyküm.
Arkadaşlar aşağı düştü.
Emir biz tarla yaptık mı?
Yo, ben su koydum oraya. <laughs>
Kaç tane su koydun?
Yine öldü.
dört. Ben yukarı çıkıyorum valla, toplayamadım.
Oğlum siz ilk önce kömür alın. Ondan sonra şey yapın.
Bir şey yok arkadaşlar, özür dileriz.
Alt üstü birisi tokat değil.
Ahmet şurayı kapatalım mı ya?
Camla kapatalım biz.
Tamam. Bak orada bir sürü cam var al.
Arkadaşlar biraz ses geliyorsa özür dileriz.
O neydi lan?
Arkadaşım biri.
Ama meşale.
Hani nerede Mehmet?
Aldım.
Yağmur bir dursa ya.
Durdu ki.
Ana! Keşke bir milyon dolar istese.
Mehmet.
Hı.
E ben bunu nasıl yapacağız?
Ben ne bileyim. Oğlum şöyle camla kapatacağım. Şuraya açık bırak işte.
E Emir taş çiziyor.
Ben düzmüyorum ki taş.
Şuraları şöyle yapalım. Şimdilik ince taş.
Oralara düşeme.
Niye?
Camlar boşa gitti desene.
Öbür yere düşe. Oradan başlıyor. Buraya ben kapı yapacağım.
Camlar boşa gitti desene.
E ben burayı böyle yapmam lazım o zaman Mehmet bak.
Ana İpek konuşuyor. Ya.
Bir dakika abi. Mehmet sen bana şeyleri versene şu taşlar.
Pardon pardon.
Neden de?
Sen ver.
Oğlum ben buraya kapı yapıyorum. Dur kapı bitsin vereyim şöyle.
Mehmet ne yapıyorsun ya? Ben bunları yere şey, şey için yaptım.
Tamam dur. Ha. Dur.
Ne oldu ya? Ya bu ne ya?
Ahmet dur. Oğlum burası giriş.
Ben o zaman buraya cam yapayım.
Nereye? Zaten sen oraya cam yapacaksın.
Evet arkadaş.
Al Emir sen yap.
Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir.
Evet. Biz biraz bir arkada ar,
Yarın yarın part ikisi gelecek ama pazar yarın gelmeyecek. Yarın gelemez. Pazartesi günü gelecek.
arkadaşlar şimdi biz buradaki biraz kas bura, buraları bitireceğiz. On, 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 ondan sonra pazartesi günü size bunun daha da gelişini at, atabiliriz.
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Haberiniz olsun.
Bye bye.
Hayırlı arkada, hayırlı akşamlar.
Bye bye.